Herkese merhaba arkadaşlar. Ben tatlı. Arkadaşlar bugün Minecraft Park'a gerçek ve defa Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz şuradaki bir video geldi. O yaptık diye arkadaşlar. Depremden ne yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Bir daha daha geldi. Abone ol. Arkadaşlar bu videoda arkadaşlar deprem gibi büyük olabilir. Depremin nasıl oluştuğunu önümüze geçer. O zaman karakterlerin gerçek yüzlerine bakmaya geçelim. İlk olarak aslı Görmüş olduğunuz gibi dev fokir. Zombi Krab. Görmüş olduğunuz gibi burada silindirman var. Ve çok Korkut. Ulan ben ne yapacağım? Minecraft şehrin kurucusu Kerem Komiseri'nin gerçek yüzüne bakacağız. En son arkadaşlar görüyorsunuz iki bıçaklı Joker'in gerçek yüzüne bakacağız. Ve onu tutuklatacağız. Çünkü o suçlu. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce dostlar. Hala kalemiz abone Kanalımıza abone ol. Şöyle, kanala abone olacaksın ya. Bu kadar basit. Tüm bildirimleri işaret. Videomuza ben vup, Bu Bugün çeşitli var. Bak ya birbirinden güçlü Ve müthiş özellikle müthiş kılıcım da yanımda Yani bu kılıçta hero vuran bile Yani izi olabilir mi hero Herobrine... vuran Anlarsınız ya Bu kılıcım bir harikadır Ula kılıç harbiden güzel benim karım Benim Patronum ne dersin oğlum? Değil mi patron? Evet lan ola. he. O zaman arkadaşlar başlayalım ilk olarak kim var? Rotamıza gidelim. İlk olarak rotamızda arkadaşlar Aslı polis var. Aslı polis çok güzel bir kadın arkadaşlar. Onun gerçekliğini çok merak ediyor olmalısınız Ben arkadaşlar biliyorum. Şimdi sizler de göreceksiniz. Yani ağzınız açık şaşıracaksınız. Ama bakın Aslı polis yengeme bakan yan bakanı deşerim mi? He. Hem de şu silahla deşerim. Anladınız mı? çünkü o Kerem komiserin eşi arkadaşlar. Ay eşi ya. Bak Aslı polisi de şıkla ya. çekmeyeyim arkadaşlar. Tam Aslı polisin gerçek yüzüne bakalım. Hazır Aslı polis gösteriyorum gerçek yüzüne. Gördüğüm mü şey olur arkadaşlar. Oyunda böyle sarı saçları var. Mavi gözleri bakalım gerçek de nasıl Görüp, arkadaşlar. Görüp öğrenmeye bakacağım. Ooo gördünüz bakacağım. Bakın sarı saçları mavi gözleri gerçek hayatta da saçları sarı ve gözleri mavi. Helal. Niye helal? Benim patronum çok iyi Evet la. Ulan siz ne diyorsunuz? Aslı polisin gerçek şekilde başladı. Dev fakir art fakir dostum ne oldu sana Artık fakir dostum beni duyamıyor. Fakir ev büyümüş la. Ne yaptın fakir ya? 2 milyon litre süt mü içtin? 2 milyondan fazla arkadaşlar ya. Siz de arkadaşlar büyümeniz ve sağlığınız için süt içmeyi unutmayın ha. Bakalım arkadaşlar gerçek yüzünüzü bozmak gidiyorum şöyle. Görüşürüz dur tamam anladık tamam mı? Seni Aynen öyle. Aa Johnny ya neyse. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaş. gidelim bakalım böyle açalım bakalım. fakir Oooo. <laughs> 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 gel küçük insanlara bak Fuck dev dostur fuck dev boy. Ulan harbi şaşa kaldım arkadaşlar. Bu nasıl bir büyük dev? Neyse neyse. Gömsel arkadaşlar. Ya dev fucking de gerçekini gerçek yüzü gördük. Ulan sıradakine Sıradaki kim var acaba? Duyum var benim görüyorsunuz. Ulan sıradaki... La, ne yapıyorsun z zombi kral? Ne yapıyorsun zombi kral? Sağlığım için egzersiz yapıyor la. Ulan sen niye? E, dur la. Ya dur la. Durdu lan. Ya oğlum niye dur? Şimdi ne nah, bittin? Zombi kral bu sana ne? Benim patronum her şey benim. Ulan ben ne yaptım? Zombi kralla konuşuyorum. Neyse zombi kral sen bunları boş ver. Senin gerçek yüzüne bakıyoruz şimdi. Sen niye zombi değilsin ya? Yani bu kanındır seni. Bir zombi yapar. Ulan hiç yapmaya gerek yok daha. Ulan bittin lan sen şimdi. Ulan bitmedim. Yani bitme. Bitti. Ulan bitmemiş şimdi. Aa! Bu ne orgu büyük vurdu uçtum la. Ulan zombi de. Ulan zombi de. Bekle la. Bekle la. Sen tahta gibi ne yazıl vurursun ha. Sen kimse kimse ana oh, harbi çok vuruyor Allah bir üst, üstünlük ana bu ne arkadaşlar bir buraya yani 300 metre ileriye gidiyorum yani adama dokunamıyorum bile la adama dokunmak ne göremiyor harbi ya göremiyorum bile hayır ya bunu nasıl ben bir arkadaşlar ben mermi takmış şöyle serisinden arkadaşlar mermi tak al bakalım sana şöyle al bakalım senin gidip bir zombi kral kuraklı zombi kralı ya, yeneceğim merak etmeyin hiç, hiç merak etmeyin içiniz rahat olsun arkadaşlar onu yeneceğiz arkadaşlar bakın bakın böyle yendi. Ya birazcık böyle bayıl tamam mı? Sağlık beni çalıyorum. ne bana saldın Ben Niye zombi? Beysin gerçek yüzüne bakıp gidecek diye. O şimdi gerçek yüzüne bakalım. Bakalım zombi kralın gerçek yüzünü nasıl arkadaşlar görelim. Oha! Bu ne arkadaşım? Bu ne kadar cool havalı ve cool. Bu da bu. Bütün sikil duygular var arkadaşlar bu fotoğrafta Görmüş Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zombi kralın da gerçek yüzü böyle. Üstünde böyle kral kıyafetleri falan kral tacı var görmüyor Asası bile var arkadaşlar arkadaşlar asası kral tacından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar baya iyi hem de baya iyi arkadaşlar sizler bakalım yorumlara yazın bakalım en iyi karakter hangisi yazmayı unutmayın o zaman sıradakine ne sırada silendirme ulan müthiş bir taktik yaptım ulan nasıl yapar izle bak gör ulan ne diyorsun şöyle dur bir dakika bak bak taktiğe bak arkadaşlar taktiğe bakın izleyin izleyin bak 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 saldırma Vurduk bakalım ah lan geliyormuş lan ben saldırmazdım ulan taktiğinde efek zekiceymiş lan ulan öyle deme lan ben bir şeyler denemeye çalıştım. Olmadı. Olmadı. Neyse şimdi yani bunun sefasını <laughs> çekiyoruz. Neyse bakalım. <laughs> Vuralım bakalım devamdır. Aya bir hasar verdim arkadaşlar. Böyle mermi hemen değiştireyim. Aa burada zombi kral yazıyor. Hop tamamdır. Akıllı lan olsaydı şuradan sokak. Ana geliyor arkadaşlar geliyor. Harbi diyorum geliyor. Yani silindirmanı da hafife alamayız arkadaşlar. Çünkü baya güçlü biliyorsunuz o da. Ama böyle benim kadar değil hiçbiri. O yüzden hafife alabiliriz. <laughs> ha ne oldu silindirman? Ne oldu? Ula bu kalıcı kullandı ben valla. Oh be yanma Öbit. Ula gel bakayım gel gel. Ula kendi kalıcı. Kendimi yaktım lan. yüzüne? Al, bakalım. al bakalım günlük yer böyle. Yeni bakalım. Al, al bakalım. Şöyle bunun da mermisini değiştireyim arkadaşlar. Sandım bunu da O zaman gerçek yüzüne bakmaya gidelim. Bakalım gerçek yüzü nasıl açalım arkadaşlar. Para var bakalım. Bura, bura böyle. Bura la. Benim. Ne yap? Çok iyidir benim bu. Ne yap? Yine. Ula ne oldu? Teyibe mi dönüyor? Sesi kızıp geliyor. Arkadaşlar Herobrine'in gerçek yüzüne bakın ya. Yani yüzü gözüküyor. Sayılmaz ama bence sayılır. Çünkü korkunç yani. Ben biliyorum. Ulan sen zaten ne diyorsun ben anlamıyorum. Bu da zaten benim patronum her şey bilir deyip deyip duruyor. Yani canımız. Benim Patronum her şey Ula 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 Sırada Kerem komiser var küçer Bayda bu içerinin kurucusu Adam gibi adam yakışıklı Kerem komiser gerçekte bakıyor Dur açalım arkadaşlar bakalım nasıl mı ne şimdi Buuuu arkadaşlar şunun adamlığa bakın la Şehri koruyan Kerem komiser adam gibi adam arkadaşlar Kerem komiseri kimler seviyoruz arkadaşlar Kerem komiseri kalp yazmayı unutmasın Ben yazar bilirim ya Ben seviyorum adam adam Kerem komiser iyidir ha. ben severim onu Benim patronum her şey bile la Neyse arkadaşlar arkadaşlar. Neyse o zaman sıradakine geçelim. Sıradaki açar iki bıçaklı Joker var ya. Bak Joker eller yukarı. İki bıçağım var ha. Sen beni yakalayabileceğini mi sanıyorsun? Ben her türlü kaçarım. beni asla yakalayamaz. Şimdi sana bu bıçaklarla gülünü göstereceğim. ben de güleyim o zaman. Gösteremeyeceksin çünkü eller yukarı. Joker eller yukarı tamam mı? Bakıyorlar. Tahto ben deliyim. ne diyorsun? <laughs> <laughs> Ula dur dur dur. Al al. Bunu saldırıyor, bana saldırıyor. Ulan ne yapıyorsun? Lan bana, bana saldırıyor. Oğlum o gerçek çok er mi lan? Evet evet evet. Çok geldi er ya. Bana bir kız. Ulan ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Adam bana bıçakla koşuyor ya. <laughs> Neyse yandık yandık ya. Mele derbi kafayız. Adam silah bıçak çekiyor lan. Acaba şimdi gerçek yüzü nasıl bir bakıp öğreneceğiz arkadaşlar. Göreceğiz. Buraya. Ula bura, şuraya bir çak. Ulan. Ula beni ya. Oraya yanıyorum. Üfle. Ulan suyum var. Dur sakin ol. ben olarak söndürdüm. Ulan özünü çok kurtum. Korkma. Oh, Ulan benim patron her şey çözüm bulur mu? Kozda da zaten la buldu. Çok yara bak kıvıldı yerinden de ayrılma akıyor. kaçar macera. elimize dursun. Şu açalım o zaman bakalım. Joker'ın <laughs> gerçek yüzünü o <saygıcı>. <gülüyor>, gülüyor arkadaşlar ya. Şimdi ana Allah bakın giderken arkadaşlar biz bunu polis arabasına götürürken böyle gülüyor ama ya. Elimin arkadaşlar pis ya her zaman da kaçabiliyor arkadaşlar yani. Toplamda 100 kere falan kaçtı Joker arkadaş. O yüzden arananlar listesinde o yüzden orayı tıkladık tamam mı arkadaşlar? Ve gerçek yüzü de harbi çok garip. Joker'in maskesi Joker'in gerçek yüzü olsa da yine de sayılar yani. o bütünleşmiş bir maskesi yine. Arkadaşlar bu da gerçek yani bu da oyundaki yani. Maskesi gerçek hayattaki insan hali. Bu da oyun hali arkadaşlar. Gerçek yüzüne baktığımıza göre o zaman bu videomuzun daha sonuna gelmeyin dostlar. Sizlerle kanalımızı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. Ben hadi. Ulan sen ne diyorsun? Ulan dur. Neyse neyse arkadaşlar boş verin siz. Ben yani de çok iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amigos. Hola, <laughs>